Galatasaray elbette ayın ikisindeki Avrupa listesini beklerken mesela az önce Benfica'dan iki uçakla beraber Fenerbahçe gelebilir, iki oyuncuyla beraber aynı uçakta gelebilir demiştik. Galatasaray'da acaba City'den iki oyuncuyla gelebilir mi? Kim bunlar? İlkay ve Ederson. Çünkü İlkay bir ara çok sık Galatasaray'la adı anıldı ve e, özellikle Guardiola kadroda bir hafiflemeye gitmek istiyor.
Doğru.
Bu hafiflemeye giderken de yaş olarak e, daha gençleri tutmak isteyecek elbette. İlkay artık futbolunun son demlerine gelirken. Geçen sezon çok bekliyordu Galatasaray taraftarı. O sene bu sene olabilir mi?
O sene bu sene olacaksa da ben yine Ağustos sonu olur diyorum. Yani şu an Galatasaray'ın kaleci dışında bir reaksiyon almasını beklemiyorum ki hali hazırda bir Barış Alper gerçeği var. Avrupa kulüplerinin ardından Suudi Arabistan pazarına girdi ve Galatasaray'a teklifler geliyor. Galatasaray Barış Alper'i satmak istemiyor ama reddedilmeyecek bir teklife de kolay kolay hayır diyemezsiniz. kırk milyon euronun üstünde gelecek. Şu an rakam olarak yirmi milyon euro seviyesindeki tekliflere Galatasaray zaten cevap değil, masaya oturup bir pazarlık aşamasına girmedi. Burada kadroda dediğim gibi şu an ana gündem kaleci, kaleci sonrası stoper ve sağ bek. Sonrasında fırsat transferi olarak ben İlkay Gündoğan'ı her zaman B plan olarak düşünelim diyorum ama onu da söyleyeyim, Ağustos'un sonu. Şu an değil bence. Yani şu hafta İlkay ile ilgili bir reaksiyon beklemiyorum, olumlu ya da olumsuz.
Peki kaleci konusunda
Ederson, orada isim net, onu ifade edelim. Detaylar da paylaşalım izleyicilere. City'deki net ücreti dört milyon euro ama çok iyi bir sezon geçirdiğinde bonuslarla yedi milyon euroya yakın kazanç da elde edebiliyormuş ki zaten Avrupa kulüplerindeki o oyuncu, sözleşmeleri biraz inceleyelim. Bonus maddeleri çok vardır. Hem oyuncu performansı hem e, takım performansı özelinde. Galatasaray'ın birinci isteği, daha Ederson öncesi hayallerdeki, gönüllerdeki kaleci Alisson Becker'di ama mali açıdan çok mümkün olmadığı gerçeğiyle Galatasaray yönetimi o, o reaksiyonu alınca başka isimlere yöneldi. Burada Okan Hoca da istiyor. Galatasaray yetkilileri, profesyonel, hatta menajerler de yetkilendirildi Ederson transferiyle ilgili. Ederson on milyon euro ile Galatasaray tarafıyla e, görüşmelere başladı ama şu aşamada sekiz milyona indi. Galatasaray da orada yedi milyon euro bir bütçe ayırdı. Aynı Ederson'la anlaşmada sorun yaşayacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Burada sorun City'nin istediği bonservis. Galatasaray Osimhen'e yetmiş beş milyon euro bonservis ödedikten sonra kaleci için çok yüksek rakamlara çıkmak istemiyor, yirmi milyon euro seviyesine. Daha tek haneli bir bonservis bedeli istiyor. Burada anlaşma olursa Galatasaray Ederson'la kaleci transferini bitirir. Ederson olmazsa da şu an Sommer B plan olarak duruyor. Uğurcan'ı çok konuştuk yazın Galatasaray Fenerbahçe için. Her şeye rağmen dünkü sezona çok iyi başladı yine.
Evet.
sıfır sıfır iken bir çıkarttığı pozisyon var.
Kocaeli Spor. Tabii o, yani
Ki bir tane daha vardı o offside gerekçesiyle
Offside, evet.
onu da çıkardı ama.
hani, ama onu da çıkarttı.
Çıkardı.
Ben de bu
Onu da
Onu da
noktadayım işte.
çıkardı yani. O çok iyi başladı sezon.
çıkardı.
Hani Trabzonspor sanmıyorum sezon başladıktan sonra Uğurcan'dan vazgeçsin ama hani Galatasaray'ın hep E, gündeminde olan isimlerdi. Keza Fenerbahçe'nin de Uğurcan. Yine Ederson. Zaten hani son yıllarda çok alıştığımız şey Galatasaray Fenerbahçe'nin ortak oyuncularla. Biraz orada tabii menajerlerin de yönlendirmesi oluyor doğal olarak daha iyi rakamlar istedikleri için. Ama tekrarlıyorum yani Galatasaray'da bir panik havası yok sevgili Burak. Ben Cuma günü Karagümrük maçına kadar da gelenlerde hareket beklemiyorum. Gidenler de olacak. İşte e, Cuesta zorunlu opsiyonla gönderilmeye çalışılıyor. Artı e, Nelson, İtalya, Köln, e, Almanya. Zaniolo konusunda yani federasyon eğer kuralı on iki artı ikiyi on dört artı iki olursa Zaniolo bence kalmalı.
on dört artı ikiye çekerse
Çünkü şundan dolayı yani şimdi Frankowski'den, e, Nelson'dan, Cuesta'dan ne kazanabiliyorsanız e, kazanın mantığındayım ben de.
rotasyonda kullanılır.
Muhtemelen yöneticiler de böyle düşünüyor. O anlaşmaları imza, imzalıyorlar, imzaladılar. Frankowski'yle iyi bir anlaşma yaptılar ama Zaniolo şu an isim üstünde değil. Yani sizin verdiğiniz on beş milyon euroyu size geri kazandıramayacak ama e, Gaziantep'te de gördük. E, oyunu attığınız zaman bir kere sol ayak çok güçlü. E, yani gol çıkartabilir. Evet, işin e, duygusal, mental problemler olan bir oyuncuydu. Belki de Okan Hoca takımdaki huzuru bozmamak adına çok böyle e, kucaklayarak karşılamadı doğal olarak Zaniolo. Çünkü geçen sezon Şampiyonlar Ligi için kalması istendi, kalmamıştı. Ama şimdi oyuncu Galatasaray'da kalmak istiyor. Ve ben tekrar söylüyorum hani Barış Alper, Sané, Yunus, Osimhen ideal dörtlü gibi. Icardi ile Zaniolo kulübü için büyük lüks olur Galatasaray için. Yani ben o anlamda Galatasaray'ın Zaniolo'yu değerlendirmek isterse çok mantıksız bir iş yapar diyemem.
Bu arada farklı isimler de vardı. Porto'dan Diogo Costa e, kale mevki için.
Kaleci için evet.
Jorgensen geçiyordu kale mevki için isimler.
Jorgensen doğru ama Chelsea'de maça çıktı bildiğim kadarıyla. Bundan sonra nasıl süreç olur bilemiyorum. Donnarumma Galatasaray'ın evet hani böyle bir radarına George Gardi vesilesiyle girdi ama orada da şu yapılabilir. Senin forvetin Osimhen'se kalecinde pekala Donnarumma olabilir. Donnarumma ikna edilip bir sezon sonraya söz verilip bu sezonu bir kiralık kaleciyle geçici idare edebilir Galatasaray ama tekrar söylüyorum hani şu an ana öncelik, ana gündem Ederson. Ki Ederson'dan bir ara böyle vazgeçer e, duruma da geliyor mimar haberler çıkmıştı. Hayır, Galatasaray hala Ederson'la ilgileniyor ve iletişim halinde. Onu söyleyebilirim.
Zaniolo için belki hani Barış Alper'e gelen teklifler değerlendirilirse belki o zaman kalma ihtimali daha da yüksek olabilir.
Tabii. Daha da artar.
Oradaki rotasyonu kuvvetli tutacak bir oyuncu.
Ben son maç şöyle söyleyeyim Erhan, fena değildi işte yani oynamak isterse bu ligde gol ve goller atar Zaniolo. Yani fizyolojik olarak çünkü bizim lige çok aykırı olumlu anlamda. O cüssesini ağırlık olarak da değil biraz e, kısa mesafede çabukluk şuta da olarak da kullanıyor Zaniolo. Zaniolo tabela yapar. Ama mental problemler oluyor oyuncu.
Bence de yapar.
İki çapraz bağ kopardı. İşte e, çok takıma kiralık gitti. E, Galatasaray'da iki sene içinde üç takım. E, kalıcı olamadı hiçbir yerde. O aidiyet önemli.
Senin bir yorumun olur mu Erhan?
Ben de Zaniolo'nun üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın oyununa da elverişli bir oyuncu. Yani o bölgede Galatasaray'ın kullandığı oyunculara baktığınızda Yunus var, Barış var, e, Sane geldi, e, Icardi, Osimhen hepsi skora yatkın, skor yapabilen oyuncular. Kerem daha evvelinde öyleydi. Zaniolo da buna yatkın. Ama bazı dediği gibi mental sorunları var oyuncunun. Oyuncu yani biraz daha desteklenebilirse, tabii ki bu söylediklerim Barış Alper ya da Yunus gibi bir oyuncuya iyi bir teklif gelip satarlarsa Zaniolo elde tutulur. Bu mental desteklemeyi de psikolojik katkıyı da Okan Buruk iyi yapan hocalardan. Okan Buruk'un Fatih Terim'den el aldığını söyleyebiliriz bu noktada. Çok iyi motivasyon hocası Okan Buruk.
Yıldız yönetmesini biliyor Erhan.
Evet, man management'ı çok net bir şekilde, hani futbol menajer'de vardır ya yirmi olur. yirmi hocanın o konuda şeyi, o, o noktada Zaniolo'yu tolere edebilir, e, geliştirebilir. Tabii o rotasyon için bir kişinin oradan ayrılması gerekiyor. Teklifler, iyi teklif geri değerlendirirse Galatasaray Barış Alper için Zaniolo kalabilir bence.
Peki Galatasaray'ın bu sezonki e, ilk iç saha maçı olacak. Fatih Karagümrük mücadelesi.
Cuma.
Karagümrük'te Başakşehir maçı vardı, ertelendi, göremedik onları da ama hazırlık mücadelelerinde gördük, eksikleri var.
Alanya'ya kaybettiler. Bence transfere ihtiyaçları var.
İşte nasıl bir maç olur? Cuma günü saat yirmi bir otuz.
Doğru. Galatasaray bence kaldığı yerden devam edecek. Ee, yani istatistik olarak da Sabah gazetesinde haberleştirdik. Ee, Lemina, Torreira, Sara üçlüsüyle Galatasaray çok garanti bir takım da oldu. Yani yirmi altı gol atıp üç gol yedi son dokuz resmi maçta Lig Kupa. Yani bu sezon Gaziantep maçını da buna katıyorum. Burada hani Okan Hoca'nın doğru yapıyı bulması, doğru şablon diyebiliriz buna. Artı oyuncu grubunun da motivasyonu, bugün sağ beke çektiğiniz Salah'ı bile varını yoğunu ortaya koyuyor takımda kalabilmek için. Yine sol bekte oynattığınız Eren Elmalı hücuma destek verip sağ ayağıyla gol atabiliyor. Bu yani çok iyi bir takım kurduğunuz zaman sizin böyle ekstra parçalardan da o sürpriz denilen katkıları aslında almanız çok olağan oluyor. Galatasaray bunu başardı. Ama lig için, Türkiye için bunları başarıyor. Onu söyleyelim. Ben hala evet. ve hala Avrupa için e, bu kadronun e, iyi takviyelere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani Avrupa'da o cezayı kesiyorlar. Yani muhakkak izleyicilerimizin çoğunluğu Galatasaray'ın Lazio ile oynadığı hazırlık maçını izlemiştir. Orada Lazio'nun attığı ikinci golü ben senelerdir Galatasaray'ın Avrupa maçlarında yediği goller olarak o kontralarda, geçişlerde ceza olarak çok yerinde şahitlik ettim. Hani burada da işte alacağınız iyi bir sağ bek, mesela Sacha Boey varken o ters kademelerle o kontralarda her türlü pansuman oluyordu takıma.